Merhaba arkadaşlar, benim adım Harun. Bu kanalda ben size ikili opsiyon stratejilerini gösteriyorum. Kanalıma abone olun, like'larınızı atın ve sorularınızı yorumlara yazın. Bu videoda ben size Dominator 1 stratejisini göstermek istiyorum. Onun günlük sesyonlarında nasıl çalıştığını birlikte bakalım. Şimdi stratejiyi başlamak için biz parabolik SAR indikatörünü yapacağız ve Williams Range indikatörünü yapacağız. Şimdi indikatörü yaptıktan sonra şimdi 2 dakikaya açacağız işlemleri. Williams Range'in dağına bakıyoruz. Eğer o eksi 80 de biz parabolik SAR noktalarına bakıyoruz ve yukarıdan aşağı gittikten sonra biz işlemi yükseleyene açıyoruz. Ve eğer Williams Range yukarıdaysa biz onu yukarıdan aşağıya bekliyoruz noktalarını parabolik SAR'ın ve onun düşeceğini açıyoruz. 2 dakikaya. Şimdi deneyeceğiz biz bu stratejiyi. Şimdi ben başlıyorum işlemi. Bizim ilk işlem 20 dolar olacak ve her gelecek işlemi ben 10 dolara yükseleceğim. Hadi bakalım. Burada güzel yer var. Şimdi eksi seçtik ve her şey öyle gösteriyor bize. Bekliyoruz. Oo, özürüm ama ilk işlem eksiye gitti. Şimdi ben gelecek işlemi 2'ye kaldırıyorum ve 40 oluyor. Haydi bakalım. Evet. Burada girmek için güzel bir şansımız var. Williams Percent Range şöyle sinyal bize gösterdi ve parabolik SAR öylece sinyali gösterdi bize. 2 dakikayı açtık. Eksiye gideceğini bekliyoruz. Güzel. İkinci işlem artı verdi bize. İlk eksilik işlemimizi kapattık ve azıcık para kazandık. Gelecek işlem bizi 80 dolar olacak ve hadi bakalım.
Burada her sinyal bize yukarıya gideceğini söylüyor ve ben eklemeye bastım. Şimdi işlemin sonunu bekliyoruz. Güzel. <clears throat> Bizim üçüncü işlem artı verdi bize. Şimdi gelecek işlemi ben 160 dolar yapacağım. Evet. Bakalım. Evet. <clears throat> Aşağı gideceğini seçiyoruz. Variance percentage bize öyle söyledi ve Parabolic SAR öyle söyledi bize. Şimdi bekleyeceğiz. Çok güzel. Dördüncü işlem artı verdi bize. Beşinci işlemi ben 320 dolar yapacağım. Bakalım. Evet. Burada tüm indikatörler yukarıya gideceğini söylüyor. Ve o yüzden ben eklemeye bastım. Şimdi bekleyeceğiz. Burada da artı oldu. Burada ben bugünkü işlemleri, ilk işlem eksiye gitti. İkinci işlem artı verdi ve diğer işlemleri artı verdi bizler. Ve 4 artı 1 eksi. Şimdi burada ben bırakacağım. Öyle yapın ve paraları kazanın. Baktığınız için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar haydi stratejinin istatistikine bakalım. 4 işlem bize artı verdi, 1 işlem eksiye gitti ve bugün toplam biz 532 dolar kazandık. Çok güzel. Kanalıma abone olun, sorularınızı yorumlara yazın, like'larınızı atın ve gelecek videolarda görüşmek üzere.